tvbolu.com.
Hani bizi de vesile kıldılar bu anlamda. Ve yeni bir şu anda şey kuruyoruz. Birlikte Bolu Derneği'ni kuruyoruz. Yasaklardan dolayı geç kaldık. Yasaklar bitince kurulum tamamlanacak. Nuri Tunç abimiz var. Dört divanlı Bolu'da. Almanya'da yaşıyor, Bolulu. Onun fikir babası olduğu, benim de isim babası olduğum güzel bir dernek kuruyoruz. Hedefimiz 2022 veya 2023'te Bolu'ya bir huzurevi kazandırmak. Ondan sonra da hastane, okul gibi yardımlara öncülük etmek. Yani yeri tahsis etmelerini isteyeceğiz. Daha sonra da 500 bin lira, 1 milyon lira mesela biz ödenek koyacağız. Kendimizden koyacağız, toplamayacağız. Yani kendi bünyemizden oluşturacağız bunu. Bu kendi bünyemizden koyduğumuz paranın üstüne de diyeceğiz ki bu işte buna mal oluyor. Biz 1 milyon koyduk. Bolu halkından da buna sahip çıkmasını istiyoruz diyeceğiz. İnşallah Bolu'da güzel projelere imza atacağız. İzzet Baysal'dan sonra ciddi anlamda Bolu'da icraat yapacak bir dernek olacak inşallah. Ve ben İzzet Baysal'ı da burada tekrar yad ediyorum. Allah onu var etsin. Allah mekanını cennet etsin. Ama İzzet Baysal'ı her sene anmak yetmez. İzzet Baysal'ı anıyorsunuz, siyasetinize alet ediyorsunuz ama Bolu halkına bir İzzet Baysal çıkaramadınız. Ben bu noktada eleştiriyorum. Nuri Tunç abimizin de bu konuda ciddi kararları var. Yurt dışında yaşayan memleket sevdalıları olarak Bolu'ya, vatandaşlarımıza, milletimize bu anlamda yardım noktasında ciddi icraatlar yapmanın derdine düştük. Biz yola çıktık. Allah başarı verirse hani sefer bizden, zafer Allah'tan. Vatandaşlarımız da bizi samimi görürse yapılan yardımlara destek çıkarlar. Zaten burada dediğim gibi bizim kendimize kazanç sağlamak gibi bir amacımız yok. Her şey şeffaf olacak. Mesela işte dediğim gibi bir huzurevi yapımını inşallah hedefledik. Şu anda ilk hedefimiz huzurevi. Çünkü Bolu'da yaşlı insanların huzurevine girmekte zorlandığını görüyoruz. Onlara bir an önce bir yer yapmak için harekete geçtik. Bir dahaki sene bunun için kolları sıvayacağız. Daha sonra da halkımızın da desteğiyle bir şeyler olacak inşallah.
tvbolu.com.